1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Nerede acaba? Acaba nerede? Burada mı acaba? Bakıyorum. Burada yok galiba. Bakalım salonda mı? Perdenin arkasına saklanmış olabilir mi? Bir bakalım. Masanın altında mı acaba? Yok. Masanın altında yok. Bakalım şu oyuncak kutusunda olabilir mi? Bakalım. Ah, burada da yok. Oyuncak kutusunda mı acaba? Burada da yok. Acaba nerede Ali Ecmel ablan? Nerede acaba? Nerede? Nerede acaba abla? Ah, oranın ışığı neden yanıyor? Ah, yoksa burada mı? Bakalım kapının arkasında mı? Ah, kapının arkasında yok. Şu kaydıraktan mı kaysak acaba Ali Ecmel, ne dersin? Kaydıraktan mı kaysak acaba? Ah, orada bir ayak görünüyor. Kimin? Ah, şurada bir ayak mı var? Aa, buradaymış işte. Demek sen oraya saklandın. Bulduk seni. Bulduk. Buldum seni Elif Eslem.
Hadi bakalım tutsak et. Hadi.
Ha?
Hadi tutsak et.
Tutsak mı edelim?
Evet. Hadi bakalım. Hadi şimdi ben sayayım. Olur mu?
Ha?
Şimdi ben sayayım. Olur mu?
Tamam, olur. Hoppa.
Hadi videoyu. Al.
Şimdi seni tutsak edeceğiz. Şimdi seni tutsak edeceğiz. Evet, seni tutsak ettim Elif Eslem. Ayaklarını bağladım işte.
Yavaş yürüyorum. Ya da kaçıyorum.
Yürüyemiyorsun. Şu an seni yakalasam mı acaba? Ay, çözme, yakalayacağım şimdi seni, çözme. Ay, yakalıyorum seni. Yakalıyorum. Neredesin? Ve yakalayacağım seni. Ve